Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dört oynuyoruz. Hemen başlayalım. Bir de like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar siz hiç iki günde bu bölüme gelebildiniz mi? İki günde veya üç günde bu bölüme gelebildiyseniz bendensiniz. Arkadaşlar bura biraz zor mu geldi sizce? Dip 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 dip. Arkadaşlar mesela siz oradaki yıldızları almadan direkt geçer misiniz bu bölümü? Aa, unuttum ya. Ama Allah. Bana ne? Hadi hadi hadi. Arkadaşlar burası çok eğlenceli. Uy, dur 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 dur. Aynen ben yavaş yavaş böyle gideceğim. Aa, gidilmiyor mu? Üzüldüm doğrusu. Çünkü o kadar artistlik yapmıştık.
Yeah. Ya öldük. Ay. Ne? Bu video kısa sürdü ama ya da ben bu videoyu Brawl Stars'tan uzal uzaltayım çünkü üç dakika oldu. Bunun yedi dakika falan olması gerekiyordu. Arkadaşlar bu sabah Brawl Pass'ı bitirdik. Videosunu da attım zaten. Ya yapma be kardeşim. Arkadaşlar bayağı kasıyor. İnternetimiz hiç çekmiyor ya. Gelmesene. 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 İnanayım mı? Ne biçim şarkı uydurduk lan? Arkadaşlar. Bilen ödül avında güzel oynanır. Evet de. Böyle şey oldu. Oh.
Ana, o ne ara geldi? Arkadaşlar berabere bitmedi lan. Berabere bitmedi lan. Berabere bitti. Hatta biz kaybettik. Arkadaşlar bu modda herkes ışınlandığı için bir yerlere Shelly oynanır. Çünkü ışınlan, ışınlanacak yeri görürsünüz. Oraya geçersiniz, orada durursunuz. Şuraya birisi mi ışınlanacak? Buraya ışınlanacak mı? Ya arkadaşlar, otomatik sıkmak çok kötü oluyor ya. <clears throat> Aferin. Oy arkadaşlar kaybettik kesin ya. Ya oha yani. Ne? Kim kimi aldı oğlum? Şu kupadan da artı dört aldık, on iki.
Arkadaşlar bir şeye bakacağım. Ben nereden bakılıyordu unuttum. Destansı çıkma oranı falan filan yazıyordu ya. Heh. Bir daha. Şuradan bakalım. Buna bakalım mıydı unuttum. Sörtmüş şeleme birbirini alır. Aa, nasıl bir oldu ya? Oha! Niye kaçıyorsun? Yes. Arkadaşlar Shelly ile oynuyorum da. Öldüm. Öldüm. Canım gel. Yuh yuh. Demek adamlar burada. Ya! Oha, orada ultimi kullanmıştım. Bir kere daha Hakkı geldi. Öldüm öldüm. Yok. Ya düşe düşe yeri değil. Zafer. Arkadaşlar inşallah karakter çıkar. Çıkmadı. Arkadaşlar Brawl Pass bitirdiğimiz için her beş yüz jetonda gördüğünüz gibi büyük kutu alıyoruz. Ben istersen bunları biriktireyim on iki saat boyunca. Ne yapalım? Çok mu tek? Hadi tek yaptık.